Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de elimizdeki bir listede istediğimiz rakamları, rakamların öncesini nasıl ayırırız? Bununla ilgili bir uygulama yapalım. Elimizde bakın bir stok listemiz var. Şimdi bizim yapmamız istenen ya da bizden istenen şuradaki sondaki rakamlardan kurtulmak. Yani bu rakam, bu stokları düzgün hale getireceğiz ama sondaki kodlardan kurtulmak istiyoruz. Bununla ilgili birkaç çözüm aklınıza gelebilir. Buradaki veriyi seçtikten sonra ilk akla gelen metni sütunlara dönüştür özelliği. Veri menüsündeki metni sütunlara dönüştür. Sınırlandırılmış ifadesini seçtikten sonra buradaki bakın boşluğu işaretlediğinizde istediğiniz ayırmayı yapamazsınız. Bu olmaz. O yüzden geri gelip sabit genişliği deneyelim. Sabit genişliği denedikten sonra da ileri dediğinizde bakın gene şöyle bir ifadeyi yapamayız. Burada gördüğünüz gibi başka yerlerde sıkıntılar çıkar. İkinci akla gelen çözüm sağdan soldan işlevlerini kullanmak. Bu da işe yaramaz çünkü şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk eşit değil. Burada arkadaşlar üç yüz altmış beş paketlerinde kullanmaya başladığımız önceki metin, sonraki metin gibi formüllerimiz var. Metin formüllerinde çok güzel kullanışlı bir özellik. Şimdi buraya geldikten sonra bunları direkt ayıracağız. Üçüncü bir akla gelen çözüm şöyle. Şurayı seç, seçiyorum, kopyala diyorum. Bakın hücrenin içine bunu yapıştırdım ve hızlı doldurma özelliğini kullanmaktır. Buradan gelip bunu seçtikten sonra tekrar veriden hızlı doldurmaya bastığınız zaman yaptı gibi gözükse de dikkat edin, tam istediğimiz sonucu vermiyor. Örneğin şuradaki artı sekiz bakın gelmedi. Artı üç buraya gelmedi. Benzer şekilde buradaki artı otuz sekizler, buradaki artı birler bakın buralara gelmedi. Şurada da dikkat ederseniz eksi üç ifadesi buraya gelmedi. Hızlı doldurma da normalde çalışır ama böyle karışık örneklerde tam istediğiniz sonucu vermeyebilir. O yüzden gelin bunu bu şekilde de yapmayalım. Şimdi biz öncelikle buradaki boşlukları bularak boşluklardan öncesini aldırmamız lazım. Şimdi buradaki boşluklarda da en az olan boşluğumuz dört tane ve üzerinde bir boşluk var. Dikkat ederseniz bakın şurada şöyle bundan yararlanarak yapacağız. Şöyle baktığınız zaman dört beş boşluktan fazlası var. Biz de şimdi gelin buradan bakın şuraya yapalım. Eşittir. Son önceki metin diyoruz. Neredeki ifadeyi alacağız? Buradaki ifadeyi alacağız. Noktalı virgül. Sonra şartımız ne? Sınırlandırıcımız ne? Çift tırnak, boşluk, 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 boşluk. Dört tane boşluk bıraktım. Çift tırnak kapattım. Parantezi kapatıp enter'a bastığınızda bakın bunu aldı. Aşağı doğru çektiğiniz zaman da diğer değerlerin de geldiğini görürsünüz. Ama tabi dört boşluk olmayan yerlerde örneğin şurada bakın hataya düştü sistem. Yok hatası verdi. Şimdi bunları düzeltmek için de bunun başına geleceğiz ve şuradan tekrar şöyle büyüterek yapalım.
Buraya geliyoruz. Eğer hata formülünü kullanıyoruz. En sona gidip noktalı virgülü koyup buradaki tekrar hangi hücredeydi verimiz? Gelelim onu seçelim. Burayı seçiyoruz. Parantezi kapatıp Enter'a bastığınızda bu değerler bakın bu şekliyle karşımıza geliyor. Bunları kullanıyoruz. Buradaki önceki metin, sonraki metin formülleri yeni versiyonlarda çok işimize yarayan özellikler. Daha sonra da bunun başına tekrar bir kırp ifadesini kullanalım. Oluşan fazla boşlukları temizleyelim. Kırp diyoruz. En sona gidip parantezi kapattıktan sonra Enter'a basın. Ve bunu da aşağı kadar çektiğinizde veriler gelir. Son adım olarak da formülden kurtarıp kopyala diyelim ve yan tarafa doğru geçip sağ butona basarak bir iki üç ile değer olarak yapıştırdığınızda istediğiniz değişikliği yapmış olursunuz. Artık burayı da direkt silebiliriz. Önceki metin, sonraki metin formüllerini kullanarak bakın buna benzer işlemleri artık rahatlıkla yapabiliyoruz. üç yüz altmış beş versiyonlarında olan bir formül, önceki metin, sonraki metin. Kendi örneklerinizi de buna benzer mantıklar kullanarak rahatlıkla yapabilirsiniz.